Selam dostlar. Yedi Çağıl Cicco'nun zeytini mevkinde şu anda hummalı bir çalışma var. Hani bok böcekleri atların bokunu yuvarlar ya veya atlı karıncaların çalışması gibi, arıların çalışması gibi bunlara ne olmuş bu? Deprem bölgesinden kurtulan buraya gelmiş. Büyük bir çalışma var şu anda. Dağı dağa yarıyorlar, taşı taşa çatıyorlar. Sen şu işe bak arkadaş. Bura ana bir yol yapılacak. Yukarıdan beri yedi çağır, yedi çağır dediğimiz on çağır oldu lan. Aman Allah tövbe. Bura Cicco'nun zeytini. Karşı Toki evleri. Şu hummalı çalışmaya bak sen. Kabirde yatanları kaldır bura. Bekmez Duran emmiyi, Cicco Mehmet'i. Hepsini Kamberke'yi kaldır da Ahmuke'yi baktır buralara. Aman Allah tövbe. Aman Allah tövbe. Ya Rabbi vardı bunda bir hikmet bak. Bak şu taşlara. Şu taşlara bak. Nerede bu hükümet? Nerede bu belediye? Bak bak şu taşa bak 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 bak. Bak. Görüyor musun? Aman Allah tövbe. Aman Allah tövbe. Şu çalışmaya bak arkadaşlar. Aman Allah tövbe.